Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni haber ve bilgilerini getirmeye devam ediyorum. Sevilen çiftimiz e, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem tatil paylaşımları gelmeye devam ediyor. Bugünkü Afra Saraçoğlu'nun İspanya tatilinden paylaştığı yeni fotoğrafları sizler için yayınlıyorum. Fotoğraflarda sizler için e, muhteşem görüntüleri, yepyeni bilgileri iletmeye devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu'nun kendi telefonunun yanında olduğu görüntülendi. Mert Ramazan Demir'in kendi telefonuyla Afra Saraçoğlu'nun fotoğraflarını çektiği belli oldu. Sevilen çiftimizin İspanya tatilinden yeni bilgileri, yeni fotoları iletmeye devam ediyorum. Sizler de çiftimizden yeni haber ve bilgileri, muhteşem görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız.